Tutankamon hazinesi, Antik Mısır'ın en ünlü ve gizemli firavunu olan Tutankamon'un mezarında bulunan muhteşem eserlerden oluşuyor. Tutankamon, milattan önce 1332 yılında 9 yaşında tahta geçti ve yaklaşık 10 yıl sonra beklenmedik bir şekilde öldü. Mezarı Mısır'ın Luxor kentindeki Krallar Vadisi'nde gizli bir yerdeydi ve binlerce yıl boyunca yağmacılardan ve kumdan korundu. 1922 yılında İngiliz arkeolog Howard Carter tarafından keşfedilen mezar bozulmamış haldeydi ve içinde altın bir tabut, altın yüz maskesi, tahtlar, silahlar, müzik aletleri, mobilyalar, giysiler, takılar ve daha birçok değerli eşya vardı. Bu eserler, Tutankamon'un yaşamını, ölümünü ve sonrasındaki sonsuz hayat inancını yansıtıyordu. Ayrıca Mısır'ın yanı sıra Yakın Doğu ve Akdeniz kültürlerinden de etkiler taşıyordu. Tutankamon hazinesi, bugüne kadar Krallar Vadisi'nde gün yüzüne çıkarılan en zengin ve görkemli hazine olma özelliğini taşıyor. Tutankamon hazinesi, keşfinden bu yana dünyanın dört bir yanında sergilendi ve milyonlarca insan tarafından hayranlıkla izlendi. Tutankamon'un altın yüz maskesi, Antik Mısır'ın en tanınmış sembollerinden biri haline geldi. Tutankamon hazinesi, aynı zamanda firavunların laneti gibi pek çok efsaneye ve spekülasyona da neden oldu. Mezarın keşfine katılan birçok kişinin ölümü, bazıları tarafından Firavun'un intikamı olarak yorumlandı. Ancak bunun için herhangi bir kanıt bulunamadı. Tutankamon hazinesi, Antik Mısır'ın gizemini ve ihtişamını günümüze taşıyan bir kültürel miras olarak kabul ediliyor. Tutankamon hazinesi hakkında tüm en güncel bilgileri bir video metini halinde paylaştım. Umarım bu bilgiler size ilginç ve yararlı gelmiştir. Eğer daha fazla bilgi almak isterseniz aşağıdaki linklere tıklayabilirsiniz. Tutankamon hazinesini görmek için de sergiyi ziyaret edebilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımız The Mythic Archive'ı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.